Burak, yeni bir haftaya hoş geldin.
Hoş bulduk Ece.
Ee, Pazar günü Göztepe ile Alanyaspor arasında bir mücadele olacak.
Hı hı.
Ee, fakat analize geçmeden önce Twitter'dan gelen soruları bir yanıtlayalım diyorum ben. Ee, o zaman başlayalım istersen.
Olur, cevaplayalım.
O zaman ilk soru geliyor. Ee, Jesus sormuş bunu. Ee, emeğine sağlık dostum, Emerson ile Romulo ilk on bire birlikte çıkar mı demiş.
Şöyle birçok e, taraftar Emerson'u sahada daha uzun izlemek istiyor. Fenerbahçe maçı hiçbirimiz için yeterli olmadı ve bir ölçüt de değildi aslında. Ama şöyle söyleyeyim, Romulo ile Emerson'u uzun bir süre ilk on birde izleyeceğimizi düşünmüyorum. Herhangi bir sakatlık ya da cezalı olmadığı sürece. Çünkü son zamanlarda formunu giderek arttıran Juan bence Göztepe'nin oyun planında Romulo ile birlikte ileri uçta çok önemli iki parça. O yüzden hocanın bu e, iyi uyum sağlayan ikiliyi hemen bozacağını düşünmüyorum kendi adıma.
O zaman ikinci soruya geçiyorum. Buldozer sormuş. Deniz bu maç cezalı mı?
Evet, e, Deniz Fenerbahçe maçında zaten sınırdaydı. E, gördüğü bence haksız sarı kartla birlikte Alanyaspor maçında cezalı olacak. E, Deniz'in olmadığı için orta saha ikilimiz ne yazık ki değişecek bu maçta.
Peki Mustafa demiş ki Victor Hugo neden kadroda yoktu, bilgi var mı?
E, şöyle, şu an için Türkiye Süper Lig'de on iki yabancı oyuncuyu kadroda bulundurabiliyoruz. Emerson'un gelişiyle birlikte zaten bir forvet ihtiyacımız vardı, e, yedeklerde. Hoca o yüzden orta sahadan bir yabancı ismi kesmek zorunda kaldı. Victor Hugo o yüzden kadroda yoktu ama bu hafta Deniz olmadığı için bence Hugo'yu tekrardan kadroda göreceğiz.
Musa Yıldırım demiş ki yeni bir formasyon gelir mi?
Bence gelmez. Çünkü Stoilov hocam inatçı. Biz ne kadar kendi kafamızda yeni oyun planları çizsek de kurgulasak da hocam bildiğini yapmaktan şaşmıyor. Bence yeni, e, yine aynı oyun planını oynamaya devam edeceğiz. Sadece bence toplu oyunda bir gelişme kat etmemiz lazım ki kat ediyoruz da. E, hocanın formasyonunun değişeceğini şu an için düşünmüyorum.
Son soru zor yerden gelmiş gibi. Batıkan Uz demiş ki yeni transferimiz Furkan Bayır'ın sağ bek oynama özelliği var mıdır ya da verimli olabilir mi? Yoksa stoper rotasyonu ya da Taha'nın gitmesi gibi bir durum için mi alındı? Hoca Deniz'in boşluğunu Hugo'yla mı yoksa Ahmet'le mi doldurur? İkisi de teknik olarak Deniz'den iyi ama ondan daha yumuşak orta sahalar. Burada Deniz'in yokluğunda orta sahada yaşayacağımız sertlik ve dinamizm eksikliği oyuna nasıl yansır? Bu eksikliği nasıl kapatabiliriz demiş.
E, bayağı uzun bir soru olmuş. İlk soruyla başlayayım. Furkan Bayır'ın evet sağ bek oynadığı bazı maçlar var ama oyuncu bek özellikli bir oyuncu değil. Tamamıyla stoper özellikli bir oyuncu. E, oyuncunun şu an bence Taha'nın gidişine göre alındığını düşünmüyorum. E, zaten senenin sonunda birçok oyuncumuzun sözleşmesi sona erecek. Buna defans rotasyonu içerisinde de olan oyuncular var. O yüzden Furkan geleceğe dönük stoperde zaten üç tane stoper kullandığımız için yedeğe de bolca ihtiyacımız var. E, oraya rotasyon için ve geleceğe dönük bir transfer olarak yapıldığını düşünüyorum.
İkinci soruya gelecek olursak da e, Denis'in olmaması tabii ki Alanyaspor maçında sertlik oranımızı bir tık düşürecek. Çünkü birazdan analiz masası üzerinde de inceleyeceğiz. Alanyaspor birebir baskıyı yapan, önde pres yapmayı seven bir takım. E, Denis'in olmaması orta sahadaki güç ve kuvvet noktasında bizi bir tık geriye çekebilir. Dikkat etmemiz gerekecek. Bu maçta hangi ikili oynar diye soracak olursanız yine taktik tahtasına ilk on birlerde söyleyeceğim ama ben bu maçta Victor Hugo ile birlikte Miroshi'nin oynamasını bekliyorum. Sorular da bittiyse artık isterseniz yavaştan taktik tahtasına doğru geçelim. Evet, şimdi Alanyaspor'un beklenen ilk on bir ile başlayalım. Alanyaspor'da bugün dört tane eksik var. İkisi direkt ilk on birden, iki tanesi de aslında yedek oyuncularından. Bu, bu Alanyaspor'un aslında defans hattında da bir rotasyona gitmesine sebebiyet verecek. Kalelerinde herkesin tanıdığı Süper Lig'in gediklerinden Ertuğrul olmasını bekliyorum. Sağ beklerinde ise aslında bir tık da hücuma yatkın olan, golcü de bir oyuncu olan Hadergjonaj'ı bekliyorum. Normalde ön liber olarak oynamasını beklediğimiz ama bugün defans hattında eksiklerinden dolayı Fatih'in stoperde oynamasını bekliyorum. Lima'nın yine oynamasını bekliyorum. Sol tarafta ise Hadergjonaj gibi yine hücuma katılmayı seven Balkovec'in oynamasını bekliyorum. Defansın hemen ön tarafında Richard, onun yanında ise normalde Fatih oynuyordu. Fatih olmadığı için ben bugün genç Bulutan'ın forma şansı bulmasını bekliyorum. Sağ kanatta ise Forvet'ten kanata devşirilen Cordova'nın, sol kanatta ise yine Yusuf'un oynamasını bekliyorum. Forvet arkasında ise Makuto olmadığı için Efecan Karaca'nın oynamasını bekliyorum. İleride ise yeni transferleri Koreli Joe Hwang'ın oynamasını bekliyorum. Yine dört iki üç bir şeklinde karşımıza çıkacak bir rakip olacak Alanyaspor. Hemen şimdi isterseniz Göztepe ilk on birine bakalım. Göztepe'mizde sahaya çıkmasını beklediğim ilk on bir kalede her zaman olduğu gibi Lis. E, Lis son zamanlarda, hatta son dört maçta gerçekten pas kalitesini arttırmaya başladı. Umarım bu e, elle olan kalitesine de yansır. Sağ kanat bekte Fenerbahçe maçında çok yorulan, çok da üzülen Nilsen'in oynamasını bekliyorum. Yine onun yan tarafında hemen Bokele'nin oynamasını, yanında Heliton, Heliton'un da yan tarafında ise Koray Günter'in oynamasını bekliyorum. Sol kanat bekimiz Djalma Silva olacaktır. Bu maçta Deniz Miroshi ikilisi bozuldu. Deniz cezalı olduğu için. Burada yine Miroshi'yi, Miroshi'nin yanında ise bu maçta Victor Hugo'nun oynamasını bekliyorum. Her zaman olduğu gibi forvet arkasında Tijanic, Tijanic'in ön tarafında ise Romulo, onun yanında da Juan'ın oynamasını bekliyorum. Klasik bir Göztepe ilk on biri yine sahada olacak. Alanyaspor'un son oynadığı Başakşehir maçını izlediğimizde ön alan baskısını seven ve birebir eşleşmeleri seven bir takım olduğunu daha da net görme şansım oldu. Özellikle ön alanda oynayan Koreli forvetleri yerinde durmayan, sürekli baskı arayan, pres seven, tıpkı bizim Romulo gibi rakip savunmaları, defansları rahatsız eden bir oyuncu.
Ve biz defanstan oyun kurulumu yaptığımız safhada direkt Koreli oyuncu presi yönlendirmeye çalışan kişi olacak. Pre, oyunun Göztepe'nin hangi taraftan kurmasını istiyorsa vücudunu o şekilde konumlandırıp bizi o tarafa yönlendirmeye çalışacak. Ve ön alandaki oyuncuları direkt rakip beklerin ve rakip stoperlerin üstüne doğru gidiyor. Ve orta sahasını da olabildiğince öne kadar çıkartıyor birebir eşleşmelerle birlikte. Hatta bunların yanına sol bekleri Balkovic ve Hadergjonaj'ın da olabildiğince önde konumlandığını görüyoruz. Alanyaspor rakibini tamamıyla ön alana hapsetmeye çalışan, yaptığı baskıyla yanlış pas seçeneklerini kullanmasını sağlatmaya çalışan bir takım. O yüzden geriden oyun kurulumu safhasında oldukça dikkat etmemiz gerekiyor. Gerekirse topu direkt savunmamızdan hiç orta sahayı bypass ederek uzun vurarak oyunu onların ikinci bölgesi tarafına yıkabilirsek burada inen toplara yapacağımız baskılarla pozisyon üretebiliriz. Çünkü geriden oyun kurmaya çalıştığımızda kalabalık bir Alanyaspor'un üzerimize doğru geldiğini görme ihtimalimiz çok yüksek. Oyun kurulumu safhasına bakalım Alanyaspor'un. Oyun kurulumunda da direkt beklerini orta saha çizgisine kadar neredeyse çıkartıp stoperlerini açıp kaleci Ertuğrul'u da biraz daha ön tarafta konumlandırıyorlar. Direkt öndeki iki pivotu orta saha çizgisine kadar çıkartıp kanatları Yusuf'u özellikle bu tarafta da Cordova'yı çizgiye bastırıyorlar. Yani oyunu olabildiğince genişletmeye çalışıyorlar. Orta saha merkez tarafında Alanyaspor'un çok yetenekli ya da oyun kurulumunda becerili olan, üstün yetenekleri olan oyuncuları yok. Ee, daha fazla Hadergjonaj tarafından ya da Balkovic tarafından diagonal ters kanada atılan uzun toplar görebiliriz. Yani Ertuğrul buradan kendi stoperini bypass ederek baskıyı gördüğünde ayağı düzgün olan bir kaleci çünkü direkt Balkovec'e doğru top attığını görebiliriz. Yani burada Nielsen'i arada bırakabilirler. Oyun kurulumunda bunu çok fazla kullanmalarını bekliyorum. Çünkü Nielsen'in burada kanat bek olarak oynayacağını düşünürsek, Bokele'nin de burada olduğunu düşünürsek burada bir adam değişimi olması gerekiyor. Yani Nielsen gerekirse Balkovec'e kadar çıkıp Bokele'nin de Yusuf'la eşleşmesi gerekiyor. Çünkü oyun kurulumundaki ters kanatta da aynı şekilde Calman'ın bu noktaya kadar çıkıp gerekirse Koray'ın da Cordova ile burada eşleşmesi gerekiyor. Çünkü Ertuğrul'un buradan Hadergjonaj'a ya da Balkovec'in vuracağı toplar Alanyaspor'un atak başlangıcı olacak. Buradan Balkovic topla buluştuğu zaman da ters tarafa Cordova'ya doğru uzun toplar vuracak. Bu noktada Koray'ın Cordova ile eşleşmesi gerekiyor. Çünkü Calma'yı eğer Cordova'nın yanında bırakırsak forvet karakterli bir oyuncu çok rahat orada hava toplarını indirebilir ve Alanyaspor'un ataklarının kurulmasına imkan verebilir. O yüzden kenar stoperlerimiz onların kanatlarıyla birlikte iyi eşleşmeleri gerekiyor ki diagonal topların önüne geçebilelim. Aynı şekilde Hadergjonaj da burada e, diagonal şekilde Yusuf'u görebilir. Yusuf'la oynayabilir. Yusuf uzun boylu bir oyuncu değil ama olabildiğince çabuk bir oyuncu. O noktada da Nielsen'in geriye dönüp yardımda iyi bulunması gerekiyor. Bunun haricinde diagonal topların haricinde kanat oyunlarını tercih eden bir takım Alanyaspor. Hadergjonaj Buradan çizginin üstünden paralel bir şekilde Cordova'ya uzun top yollayabilir. Balkovic de buradan Yusuf'un arkasına doğru uzun toplar gönderebilir. Çok fazla dediğim gibi merkezi kullanmıyorlar. Merkezi kullanacakları tek nokta şu oluyor. Bu iki oyuncu burada aslında bir duvar görevi görüyor. Üçgen kurmalarını sağlıyor. Şu şekilde stoper, e, stoper diyorum. Sol kanat, sol bek ve buradaki orta saha oyuncusuyla birlikte kurulabilecek üçgenler görebiliriz. Yine aynı şekilde on numaranın da geldiğiyle birlikte aslında minik dikdörtgenler Alanyaspor tarafında görebiliriz. Dediğim gibi Alanyaspor fiziksel temaslı oyunu seven bir yapısı var. Ama bu maçta orta sahadaki fizikselliği koyacak Makuta gibi, Fatih gibi oyuncuların, Fatih'in yani stoper oynayacağını varsayarsak olmayacağından dolayı orta sahadaki fizik kalitesi bir tık düşebilir. Ve şöyle bir oyun yapısı var. Ee, Göztepe oyun kurulumu yaptığında, birebir eşleşmeler yaptıklarında savunmaları şöyle bir dezavantaja bürünüyor. Romulo ve Juan'ı böyle düşünelim. Örnek vereceğim, Göztepe oyun kurulumunu yaptı. Topla birlikte geliyor. Buradan bir oyun çıkarımı yaptığımızı varsayalım. Tijanic'in orada topla buluştuğunu düşünelim. Tijanic burada topla buluştuğunda eğer Romulo bağlantıya inerse rakip stoper hiç korkmadan Romulo ile birlikte peşinden çıkacaktır. Ve onun bıraktığı arkada boşluklar olacak. Yani Juan'ın burada çok uyanık olması lazım. Romulo'nun ya da Juan'ın bağlantıya indiği noktalarda Alanyaspor defanslarının onunla birlikte orta saha çizgisine kadar geldiği anları göreceğiz. Ve otomatikman arka taraf bomboş kalacak. İki ağır stoperin arkasını çok iyi kullanmamız lazım. Birebir baskılarını bu şekilde çok rahat kırabiliriz. Bunun haricinde belirtmek istediğim bir nokta daha var. Alanyaspor'un sağ kanatında oynayan Cordova normalde bir santrafor ve santrafor özellikleri olan bir oyuncu. Özellikle Yusuf'un buradan sol kanattan geldiğini varsayarsak açacağı ortalarla birlikte Alanyaspor'da Cordova'yı burada ikinci forvet olarak görebiliriz. Ya da oyunun yönü Yusuf tarafından daha merkeze çevrildiğinde Cordova içeri devrilip burada topla buluşup kaleye çok rahat şut imkanları bulabiliyor. Ayağı çok düzgün bir oyuncu. Oldukça sert şutlar çıkartabiliyor. Ki bunu görmek isteyen arkadaşlar Başakşehir maçını izleyebilir. Cordova kalecinin uzak köşesine doğru çok güzel, çok temiz bir şut çıkardı ve zaten bunun da sonucunda golü buldular. Ee, burada da Cordova'dan gelecek sürpriz şutlara hazır olmamız gerekiyor. Göztepe zaten her zaman bildiğimiz oyunu oynayacak. Ön alanda baskı yapmaya çalışacak. Onlar da baskıyı kırmak için Başakşehir'in tıpkı bize yaptığı gibi bekleri kullanmaya çalışacaklar. Oyunu kenardan genişletmeye çalışacaklar. O zaman da işte az önce de bahsettiğim gibi burada oynayan kanat beklerimizin ön alanda konumlanması ve rakip beklerin rahat bir şekilde top kullanmasını engellemeleri gerekiyor. Kazanamayacağımız bir maç değil. Ee, çok teknik bir takım değil. Daha onlar da bizim gibi fizikselliğe oynamaya çalışan bir takım. Ama bence ligde fiziksellik noktasında bizim kadar iyi nadir takımlar var. O yüzden ben Alanyaspor maçı karşısından da olumlu sonuçlar alabileceğimizi düşünüyorum.
Evet Burak, ağzına sağlık. Peki maçla ilgili son cümleleri nelerdir?
Şöyle kolay bir maç olmayacak. E, oyun yapısı olarak bize benzer şeyleri yapmaya çalışan bir takımla mücadele edeceğiz. Ancak e, analize de söyledik, dört eksikleri var. E, bundan faydalanmamız gerekiyor. Kendi seyircimiz önünde oynayacağız. Fenerbahçe maçından çıkıp burada ateşli bir şekilde oynamaya çalışacağız. Ben bu maçtan Göztepe'nin galibiyetle ayrılacağını düşünüyorum. Kaldığımız yerden tam gaz devam etmemiz gerekiyor. O yüzden Göztepe bu maçı kazanır diyorum. Sizce bu maçın skoru ne olur? Nasıl bir oyun bekliyorsunuz? Nasıl bir maç bekliyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz bir like tuşunuzu alırım. Onun haricinde de Reprezant Bey kanalına abone olmayı unutmayın. Güzel bir hafta sonu olsun.